Değil de. Çıplak koşarak gelen adam aldı ya silahımı, ona yanıyorum bak.
Ama önce mermisi. Ne dur bekle. Al şunu bir.
VDM yedik. Yok kanka ben bugün lan yemin ediyorum kafayı sıyıracağım ya. Öldüm.
Geliyorum oraya, dur dur.
Araba ters takla attı peki.
Nasıl tercih?
Allah ters takla attı. Olsun düzelt olsun.
Taşak mı geçiyorsun kanka?
Olsun düzelt kanka. Oğuz'a düzelttiriyorum. Düzelt dedim, çocuk bırakıp gitti. Ha geriden vuracak.
<laughs>
Ha tamam düzeltti. Sağ ol Oğuz.
Yaptı mı?
Ha, düzeltti de aracı açık değil.
Kanka benim pek yüklemem lazım. Pek ya. Oyun çok kasıyor kanka böyle.
Tamam FPS boost yükledi. Ama bulmamız lazım önce.
Geliyorum ben oraya Kuzey.
Tamam. Ya.